Selam dostlar. Mirza günaydın.
Günaydın Mehmet.
Nasılsın? Ne var ne yok? Günün nasıl geçti?
Mehmet bismillah hele dur yeni uykudan uyandık ya.
Tak kemerini de tak. Kendine gel. Ben biraz acemiyim biliyorsun.
Bir soğuk almışım.
Geçmiş olsun. Havalar soğudu ama.
Eyvallah.
Sağ sol.
Sağ.
Evet Mirza anlat.
Ne anlatayım Mehmet kardeşim?
Kimsin, nesin, necisin, nerelisin? Nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Ben aslen Bulgaristan Türk'üm.
Aha.
10 yıldır Fransa'dayım. Biraz daha fazla.
Düz.
Nasıl?
10 yıldır Fransa'dasın. Ne iş yapıyorsun?
Evet. Seninle birlikte işte depoda çalışıyoruz. Kendi mesleğim fırıncılık. Ama depodayız işte.
Bulgaristan'dan niye bıraktınız geldiniz buralara? Ekonomik sebepler, siyasi yoksa
Ekonomi yok ya, ekonomik ya, siyasiyle alakası yok.
ne? Bulgaristan Avrupa ülkesi.
Tamam da ben geldiğimde Bulgaristan Avrupa ülkesi değildi ha.
Ha, değildi.
He.
Sonradan şey oldu.
Babam 20 yıldır burada zaten.
Hmm.
Babam daha çok buradadır ama. Yine ya Bulgaristan'ı da seviyorum, Fransa'yı da seviyorum yani.
Türkiye'yi
Türkiye'de seviyorum ya tabii.
en çok hangisi?
Karar vermek gerekirse vay Bulgaristan evet.
Bence Bulgaristan diyeceksiniz değil mi? Orada doğmuş büyümüşsün. O normaldir ama.
Aynen Bulgaristan seviyorum. İnsanları rahat yani nasıl söyleyeyim ki sana? Ne buradaki insanların gibi böyle üçkağıtçı işte senden bir menfaati bir çıkarı olursa o zaman sana selam verir.
Hmm.
Yani şaşırırsın vay be dersin bu adam bize selam veriyor.
Ya, buradakiler menfaati çıkarcı diyorsun yani.
Aynen öyle kardeşim. Ya burada bir defa düşersen var ya kimse sana bel uzatmaz.
Hmm.
Tamam doğru her yerde öyle de ama burası biraz daha fazla.
Yani mesela buradaki Türklerden mi bahsediyorsun yoksa komple yabancı popülasyondan mı?
Türkler, ben sana Türkler diyorum ya.
Ha tamam.
Ama yabancılar da desen yabancılar da aynı öyle ki. Yanında birine bir şey yapsan yürür geçer bir Fransız. Hiç müdahale etmez.
Evet bir şey yapmaz. Sokakta ölsen şey yapsan
Hayatta müdahale etmez. Aynen öyle.
Bulgaristan'da öyle değil ama diyorsun. Hemen bir bakarlar ederler.
No, no, no. Tabii tabii tabii. Muhakkak.
Dönmeyi düşünüyor musun Bulgaristan'a?
Allah nasip kısmet ederse inşallah. Temelli bir dönüş. Bakalım şimdi Euro'ya giriyor. Ayın birinci ayın birinde.
Hı.
Resmi paramız, para birimi Euro.
Hı.
Hele bir bakalım hayırlısından.
Ya daha kötü olacağız ya üste çıkacağız.
Bilmiyorum da.
Ee,
Sağ sol.
canım sen düz ayda döneceğiz oradan, bu çizgide kal.
Düz.
Bas.
Başka Mirza. Hiç keyfin yok.
Başka
Akşam devamını çekeceğiz ama. Çıkayım buradan.
nano çıkma çıkma düz.
Ha.
Mehmet, bakıyorum yani kanalın yeni kardeşim.
Hı. Sağ olasın. Yeni açtık.
İyi güzel video var, şeyler yapıyorsun.
Hı.
Her şey güzel, bakıyorum konuk var falan alıyorsun. Biz de bir iki şey sormak istiyoruz yani. Senin yaşında geldi de yani evlilik mevlilik. Ne zaman bu işler?
Bu işler çok yakında kardeşim.
Tamam bunlar gönül işleri de
Allah nasip ederse senin cevapların gibi.
inşallah hani yaşın gelmiş kardeşim. Biraz geçiyor desem yalan olmaz.
Niye canım? Daha dur.
Daha ne, nasıl oğlum dedi.
Daha çok var çok.
Nasıl çok var oğlum?
Evleniriz Mirza da işte para yok kardeş.
Para yok.
Bana para yok.
Mercedes'e biniyorsun oğlum.
Ya burada herkes biniyor.
<laughs> Türkiye'dekilerden yapan herkes.
<laughs> Burada herkes biniyor.
<laughs>
Bak solumuzdan bak neye geçiyor görüyor musun? Böyle bir arabam olsa evlenirim.
Hayırlısı be kardeş. Aynen öyle. Buradan çıkmam.
Çıkıyorum buradan.
Kiralık tren görmüyor musun? MLS.
Hmm. Araba kiralama işlerine de iyi para var.
Ne of sen ne diyorsun?
Geçen Deniz söyledi. Dedi düğün salonlarında mesela yani işte güzel bir araba alıyor, kiralıyor. Kirası 2000 euro. Günlük.
Sen görmüyor musun bizim o depoya geliyordu. Ben resim mesim çekmiştim o çocuk. O çocuğun arabasıyla.
Kim ya?
Bir tane şişman geliyor.
Hmm.
Sen de hatta demişsin ha Mirza çekindin mi resim oğlum? O çocuk da bu şeyler.
Bir ara boksör geldi depomuza.
Ha, ha.
Depoya boksör geldi. Bedir Usta geldi lan, yerli milli Bedir Usta'mız. Kebapçı. Onunla tanışamadım ben. Bir fotoğraf çekseydim iyi.
Ben tanıştım. Tanıştım. Ortak falan olacaktı. Gırniye.
Hmm.
Sonradan ne olduysa anlaşamadılar bir şey.
Olabilir.
Bedursa da iyi biri ya.
Temiz birine benziyor.
Gerçekten halktan biri.
Kardeş bilmiyorum. Türkiye'de kime temiz desek arkasından bir şey çıkıyor ya.
Doğru söylüyorsun. Baksana köfteci üstüne o.
Ya onu da mafya çöktü. Teşhir ürünü dediler. Domuz dediler. Domuz çıkmadı.
He.
Ha bugün yediğimiz içtiğimiz her şeyin içinde şeyler var. Bilmediğimiz şeyler var. Ha tabii adamı haklı demiyorum ama Hoppa. Nereden? Devam.
Ya hiç gücüm yok abi böyle. Var ya kendimi böyle güçsüz hissediyorsun.
Valla sen geri eve bırakayım.
Böyle sana söz vermiş olmasaydım dedim he.
Mercedes takip ediyorum.
Bu arada iyi sürüyorsun ama ben.
No.
No, gerçekten iyi sürüyorsun.
Değil mi? Lan ben köydeyken bir eşeğe biniyordum. Buradan geldim Mercedes'e biniyorum ha.
Yo, iyi sürüyorsun gerçekten.
Valla köyde eşeğe biniyordum.
No, iyi sabah yani direksiyon hakimiyeti. Sen bana diyordun Mirza iyi süremiyorum falan.
Bu ama burada öğrendim ha. Ya Türkiye'de bilmiyorum hadi Elazığ'da trafik diye bir şey yok. Burada bir taraftan bisiklet geçiyor. Bir taraftan motosiklet geçiyor. Karşına adamlar atlıyor.
Elazığ'da böyle arabaya biniyorsun dümdüz o tarlayın içinden <laughs> karşıya geçiyor.
Tabii. Yani şimdi mesela hani burada yol tarif ederken ne diyorlar? İşte birinci sol, ikinci sol falan. Burada şu taraf diyorlar.
E, e,
Yani direkt yön belirtiyorlar. Oraya git.
evet.
Sen diyorsun tamam işte tarladan git gitsin.
Tarlayın ortasından yardır gitsin.
He. Bulgaristan'da neler yapıyorsun? Mirza tatile gittiğinde.
Bulgaristan'da neler yapıyorum? Güzel soru.
Canı sıkılıyor Türkiye'ye gidiyor.
Ya Türkiye bana zaten çok yakın.
Hmm.
Türkiye'de gidiyorum ama Bulgaristan'da şey ya tatil yerine tatil köylerimiz var güzel Bulgaristan'da oraya gidiyorum.
Hmm.
Olmadı bazen Türkiye'ye gidiyoruz.
Peki Bulgaristan'da çok Türk var mı? Mesela nüfusunu biliyor musun?
Nüfusunu tam olarak bilmiyorum da söylenenlere göre 1 milyonu geçiyor yani.
Bilmiyorum.
Evet, zaten kendi Bulgaristan'ın kendi nüfusu 6,5 milyon falan.
Hmm.
7 yok yani. 7'ye yakın.
Küçük mü?
Evet, 1 milyondan daha fazla Türk var Balkanlarda, Bulgaristan'da.
Çok ırkçılığa uğradınız mı peki mesela oralarda?
Çok ya. Ben şimdi bak yine var ırkçılık.
Hala var.
Hala var.
Hı hı.
Yani zaten böyle vücudunun renginden şimdi benim gibi eğer böyle biraz biraz esmersen yani Bulgar olmadığın belli.
Hı.
Adam Türk diyor sana yani.
Hemen anlayayım seni.
Hemen anlıyor yani muamele ayrı. Bu insanların bilmiyorum değişikler ya. Hala ırkçılık.
Hı.
Irkçılık her yerde. Bizde hala var.
Yani bir şiddet yok ama hani şey var yani fiziksel bir şey yok ama sözlü olarak çok var.
Şiddet yok ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Irkçılık var. Bizim orijinal Bulgar var. Aynı bu Fransızların gibiler.
Bir şey umursamazlar mı yani böyle burunları havada?
Burunları full havada ve ama buradakilerin mesela bunu çok defa şahit oldum.
Hı.
Şimdi bir devlet dairesine gidiyorsun burada. Diyelim ki bir evrak işin var.
Hı hı.
Ve Fransızcan yeterli değil.
Hı hı.
Tamam mı? Yani sokak dilini konuşuyorsun.
Hı hı.
Ve karşındaki de Senle sokak dilini konuşuyor. Oradaki memur. Yani birbirinizi anlayabilirsiniz diye seninle empati kuruyor. Anlayabiliyor musun?
Hı, sana yardımcı oluyor.
Sana ya.
Ha.
Ama Bulgaristan'da diyelim ki şimdi kardeş ben yani full Türkçe konuşmuşum. Yani burada gelmişim Avrupa'da. Diyelim ki bu Bulgarcam o kadar iyi değil.
Hı hı.
Ki benim Bulgarcam çok iyi çünkü para okulda falan okudum memlekette.
Hı
Neyse ama böyle bakıyordum bir iki devlet dairelerine gitmiştim. Kimliğim falan cüzdanım kayboldu ya.
hı. Hı.
Ya bakıyorum ki çocuk anlamıyor ha Bulgarca. Tamam mı?
Ha, bilmiyorum. Hı hı.
Ve karşısındaki çocuk anlamıyor dediğinde karşısındaki daha güzel Bulgarca konuşmaya başlıyor.
Ha, daha da abartıyor.
Daha aynen şimdi yani
Abartıyor daha kelimeleri uzatıyor da uzatıyor uzatıyor. Hı.
Türkçe'de nasıl hani eski Osmanlıcayı, İstanbul Türkçesini falan yani onun gibi konuşmaya başlıyor yani.
Hı. Yani onun gibi konuşmaya başlıyor. Ha. Burada bence Fransızlar da gerçi çok Fransız yok ama gene de yardımcı oluyorlar ya. Böyle bilmediğinde ha tamam sorun yok diyorlar.
Tabii tabii tabii.
İşler açıldı ha. Güzel.
Anlamıyor.
Hı. Ne diyecek? Cüzdanı unuttun güzel.
Araba bu yanda burada diyecek sen nereye gittin?
Ha, sen nasıl gittin? Ha. Kaydı bitirelim mi kardeşim? Kaç dakika oldu ben bilmiyorum ki. Bize anlatmak istediğin bir şey var mı?
Bitirelim ya bir de yok akşam da bir daha yaparız ya bitirelim.
Çünkü akşam da bırakacağım ya seni. Tamam hadi.